Şunu bilelim ki bizler DEM Parti olarak bu barış çağrısının bütün gerekliliklerini, bu zeminin oluşması için bütün gereklilikleri yerine getirdik. Getirmeye de devam edeceğiz. Bakın köy köy, mahalle mahalle, ev ev dolaştı il örgütlerimiz. Urfa İl Örgütümüz, burada şu an kongremizi gerçekleştiren siz değerli arkadaşlarımız, mahalle mahalle, ev ev gezip, halk toplantıları yapıp, kadın toplantıları yapıp, barış sürecini anlatmadınız mı değerli halklarımıza? Çalışmadınız mı gece gündüz bunun için? Evet, her yerde çalıştık. Kürdistan'da da, Türkiye sathında da çalıştık. Ama bizler şunu bilelim ki, iktidar açısından yaptığımız değerlendirmede ne yazık ki iktidar henüz atılması gereken adımları atmamıştır. Bu konuda son derece yavaş ve son derece cesaretsiz davranmaktadır. Bu da siz değerli halkımızda büyük bir kaygı, büyük bir tedirginlik yarattığının hepimiz farkındayız. Şu bilinmeli ki lafla peynir gemisi yürümez, zaman icraat zamanıdır. Ve toplumu güvenli bir hale getirmenin kesinlikle koşulları huzuru ve mutluluğu arttırmak. Bakın bu çağrımızın hayata geçmesini, bu çağrının hayata geçmesinin öneminin birkaç noktada daha vurgulamak istiyorum. Huzurlu bir toplum, güvenli bir toplum, iç barışını sağlamış bir toplum nasıl olur? Eşitliği, özgürlüğü, barışı, kardeşliği tesis etmekle olur. Bu kavramlar sadece sıradan, burada bizlerin mikrofonlarda ifade ettiği, toplantılarda dile getirdiğimiz kavramlar değildir. Bu kavramlar hayatidir. Bu kavramlar yaşamsaldır. Bu kavramlar ne kadar bizlerin hayatının içinde yer ederse o zaman bizler barışı ve huzuru hep beraber tesis etmiş oluruz. Kürdün Türk kadar varlık göstermesi ve kimlik hakkına sahip olmasıyla mümkündür güvenli bir toplum. Alevi'nin, Hristiyan'ın, Süryani'nin, Sünni'nin, burada sayamadığım bütün farklı inançlardan insanın bir Sünni kardeşim gibi özgürce duasını edebildiği, inancını hayata geçirebildiği bir anlayıştır demokratik toplum. Kadınların eşit ve özgürce yaşayabildiği, şiddet görmediği, katledilmediği bir ortamdır demokratik toplum. İşçinin, emekçinin iş hakkı, Aş hakkı ve adil bir ortamda yaşayabilmek için adil bir ücretin tesis edilmesi hakkıdır. Bizler bu hakları tesis edersek inanın ki o zaman gerçek bir demokratik topluma sahip oluruz. O zaman gerçek bir barıştan, o zaman gerçek bir kardeşlikten hep birlikte konuşmuş oluruz. Ve bakın, eşitlik, kardeşlik hukukuna önemle vurgu yapmıştır Sayın Öcalan. İç etmenler, dış mihraklar. Onlar ne derse desinler, yani bu barışı istemeyenler ne derlerse desinler, biz bu ifade ettiğimiz konularda sağlıklı yol almayı başarabilirsek, inanın ki bu iç ve dış mihrak dedikleri güçler Anadolu ve Mezopotamya topraklarından teğet geçer gider. Ve buradan değerli arkadaşlar, bizler bir kez daha diyoruz ki, barış yapmak isteyenler, demokratik toplum çağrısına olumlu yönde karşılık vermek isteyen anlayış, kayyım zihniyetinden ve kayyım politikasından derhal vazgeçmelidir. Bugün atanmış olan kayyımlar, Halfeti, Suruç, Viranşehir ve burada sayamadığım bütün kayyımlar geri çekilmeli, belediye eş başkanlarımız görevlerine iade edilmelidir. Bu çok önemli bir gelişme olacaktır değerli halklarımız. Ve her sabah şafak operasyonlarıyla gerçekleşen operasyonlar bir an önce son bulmalıdır. HDK operasyonu, kent uzlaşısı operasyonu, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne dün de gerçekleşti 6. etabı gerçekleşen operasyonlar ve en son Adana'da Seyhan Belediyesi ve Ceyhan Belediye Başkanları dün gözaltına alındı ve tutuklandı. Bunları asla kabul etmiyoruz. Bu gözaltıları, bu baskıları bir kez daha huzurunuzda hep birlikte kınıyoruz değerli arkadaşlar.